Herkese merhaba arkadaşlar. Seher ve Yaman'ın ayrılmasını istemiyorsanız, ayrıca Yaman'ın gerçekleri öğrenmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Seher Yaman'ı terk edecek mi? Seher ve Yaman ayrılacak mı? Ela Yaman'ı elde edebilecek mi? İkbal'in hain planı ne? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde Seher Ela'yı kıskanacak. Çünkü Seher tamamen Yaman'a aşık olmuş durumdadır. Bu yüzden Yaman'ın Ela ile zaman geçirmesini kaldıramayacak. Bunun üzerine Seher hal ve hareketleriyle kıskandığını belli edecek. Hatta Seher'in kıskançlığı aşırıya kaçacak. Seher Yaman'ı terk etmeyi dahi düşünecek. Ama Yaman asla Seher'in gitmesine izin vermeyecek. Ayrıca Yaman Seher'e aşkını ilan edecek. Tabi Seher Yaman'ın ona aşık olduğunu öğrenince dünyalar onun olacak. Seher de Yaman'ı sevdiğini haykıracak. Bundan sonra Seher ve Yaman'ın düğün günü gelecek ve çiftimiz gerçek bir evlilik gerçekleştirecekler. Ama bu aşkın vermesi gereken bazı sınavlar bulunmaktadır. Çünkü Ela da Yaman'ı kaybetmek istemeyecek. Hatta Ela Yaman'ı elde edebilmek için her yola başvuracak. Bu konuda Ela, İkbal ve Zuhal ile anlaşma yapacak ve hepsi Seher'e karşı planlar yapacak. Onların tüm kötülüklerine rağmen Seher ve Yaman aşkına bir zarar gelmeyecek. Çünkü ikisinin arasındaki bağ çok güçlüdür. Bu yüzden Yaman ve Seher'in birlikteliği tüm heyecanıyla devam edecek. İkbal de bu birlikteliği gördükçe çıldıracak ve Yaman ile Seher'i ayırmak için onların arasına fitne tohumları ekecek. Hatta İkbal Seher'in üzerine iftira atacak. Bunun üzerine Yaman'ın Seher'den uzaklaşmasını sağlamak isteyecek. Eğer Yaman ve Seher dikkatli olmazsa çiftimizin birlikteliğine bir zarar gelebilir. Bu yüzden Yaman ve Seher'in çok dikkatli olması gerekiyor. Peki sizce Ela Yaman'ı elde edebilecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.